Abi, abi ne zaman döndün sen ya? Bak, keyif duşu mu yoksa?
Git buradan Sezai. Kimseyi görmek istemiyorum. <laughs>
Allah Allah. Abi sen namahremini saklayan birisi değilsin ki ya. Ben sırtını keselemeden banyodan çıkmazsın sen. Abi sen ağlıyor musun? Gözyaşların belli olmasın diye mi girdin duşa? Oğuzhan koş!
Ekip olacağız derken ben bu kadarını beklemiyordum ya.
Gidin çocuklar. Kendimi kirletilmiş hissediyorum.
Böyle kullanılıp bir kenara atılmış bir paçavra gibi değil mi? Senin ruhunu değil de bedenini isteyen biri tarafından rencide edilmiş gibi değil mi?
Evet, tam olarak. Ya ben her şeyi yapabilirim. O kadar midesiz zannediyordum kendimi ama benim de bir midem varmış çocuklar. Yapamayacağım. Çocuklar ben siz devam edin.
Tabii tabii git bence de. Bak burası büyük şehir. Senin gibileri iki dakikada tuzağa düşürür. Tadına baktıktan sonra yüzüstü bırakırlar.
Merak etme abi, merak etme. Senin bu sarsıntıyı atlatman için Oğuzhan'la birlikte elimizden geleni yapacağız değil mi?
Hmm, bir kadınla buluştuktan sonra oldu. Recai, birkaç soru soracağım. Akşam pavyona gidek mi?
Hayır, hayır. Pavyona gidemem. Orada kadınlar var.
Ha. Başka bir şey deneyeceğim. Hadi davran bakalım.
Kocacığım, hadi kupon yapalım. Mesela ben bir maç olayım. Üste üstünde oyna. Alt de.
Gidin doktor, götür onu buradan. Götür. Ege, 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 Ege. Kadın görmek istemiyorum. Kadın istemiyorum.
Tahmin ettiğim gibi aşırı derecede kadın ilgisine maruz kalmış. Ağır bir travma.
Tedavisi ne peki?
Tedavi mi? E, tedavi için mi çağırdınız? Ben de dalga geçeriz diye çağırdınız sandım.
Lan siktir git, siktir git. Oğuzhan götür lan bunu.
Kalk git. Git bu evden.
Siktir, siktir gidin.
Git. Git.
Abi gözünü seveyim kendine gel abi. Ne olur kendine gel. Bak sensiz biz bir hiçik. Zenginliğin ne olduğunu bile senden öğrendik abi. Allah'ın zevksiz, tavuk döner ayranla doyan fakiriydim ben abi. Hem seni bu hale getirenlerden intikam almayacak mısın? He? Bu bir başarı hikayesi değil. Bir intikam hikayesi olacak. Şimdi söyle, intikam alacak mısın?
Alacağım. Onların amına koyacağım.
Merhaba. Ya ama yeter ya. Ailecek nuditinin pençesine düşmüş müptezellersiniz. Biraz özel hayata saygı be.
Giyin abi, giyin, giyin, giyin. Üzerine alınıyor, üzerine. Bu konularda kendiyle barışık değil. Ya yazık lan, yazık.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.